Selam gençler. Dördüncü sorudayız ve LGS'nin en çok puan getiren yerine, Atatürk ilkelerine daldık. Birinci aşama, anahtar kelimeler. Görseldeki şemaya iyi bakın. Cumhuriyetçilik deyince aklınıza sandık ve meclis. Milliyetçilik deyince Türk ismi ve bağımsızlık gelecek. İkinci aşama, neden Denizli? LGS'nin en sevdiği tuzak kabotaj kanunudur. Gençler, kabotaj demek, denizlerimizde yabancıların değil, Türk denizcilerin söz sahibi olması demektir. İçinde millilik ve bağımsızlık olan bir şey nasıl laiklik olur? Tabii ki milliyetçilik olur. Üçüncü aşama, halkçılık ve medeni kanun. Türk Medeni Kanunu kadın erkek eşitliğini sağladığı için hem halkçılık hem de laikliktir. Din ve hukuk işleri ayrıldığı için. Ama temelinde eşitlik olduğu için halkçılık eşleştirmesi doğrudur. Dördüncü aşama, final saltanat kalktı. Tek kişinin yönetimi bitti, milletin yönetimi başladı. Bu da cumhuriyetçiliğin en büyük adımıdır. Cevabımız Denizli. Kabotajı unutma, milliyetçiliği cebe koy. Takipte kalın.